Orta Doğu Arap Halkları Enstitüsü, Akit ve Bugün gazetelerini Alevileri ötekileştiren haberlerinden ötürü bir basın açıklaması yayımlayarak kınadı. Dernek Başkanı Selim Matkap tarafından ayrımcılığın ve ayrışmanın derinleştiği belirtilen açıklamada şu ifadelere yer verildi. Bu topraklarda yaşayanların inandığı din, bağlı olduğu mezhep, içinde yaşadığı topluluk, büyüdüğü mahalle, koşturduğu sokaklar birlik, beraberlik, saygı ve kardeşliği överken nasıl oluyor da böyle yayınlar yapılabiliyor? Nasıl oluyor da bu yayınları takip eden birileri halen var? Nasıl oluyor da tek bir adama laf söylenince tüm adalet sistemi harekete geçebiliyor da topluma söylenince kimse görmüyor? Açıklamamız ne kadar etkili olacak bilmiyoruz ama tarihe not düşülen bu bayağılaşmaya karşı bizim ne olduğumuzu bir kez daha hatırlatmak istedik. Bizler Orta Doğu Arap Halkları Araştırma Enstitüsü olarak bu topraklarda kin ve nefreti değil, kardeşliği, besleme yaşamı değil, üretim ve emeği, kayyımı atamayı değil, yerinden yönetimi, gizlemeyi, saklamayı değil, şeffaflığı, hep bana hep bana olanı değil, herkes için olanı, farklı olanı ezeni değil, yaşatanı savunan yerde duracağımızı bir kez daha hatırlatmak istedik. Büyük insanlık arasına ekilmeyi istenen ayrıştırıcı tohumlara rağmen bir arada yaşamayı başaracaktır.